Anadolu Isuzu 85-15 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemizden başlatmış olduğu tepkisel hareketi yarı yarıya stop bölgemiz olan 93-25 bölgesinin üzerinde haftayı kapatarak bir önceki kesin stop bölgemiz olan 101 bölgesine yaklaşmış görünüyor ve bu bölgenin üzerine çıkışları sağlayarak yukarı yükseliş kanal bölgemizin ikinci bölgesine geçiş sağlaması ihtimalini oluşturup 103 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artıracağı şablon bölgemizin üst noktası olan 110 bölgesine kadar bu tepkisel hareketi devam ettirebilir. 110 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yapmış olduğu zirve bölgesi ve yakın hedef bölgemiz olan 122.75 bölgesine kadar 130 bölgesine kadar devam ettirebilecek bir yükseliş durumuna dönüşebilir. O yüzden buradan başlatmış olduğu tepkisel hareketi 110 bölgesine kadar devam ettirip o bölgeden başlatacağı geri çekilme veya 101 bölgesi üzerine çıkışları sağlamadan tekrar oluşturabilecek geri çekilme güç kazanma durumlarında öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz olan 93.25 ve ara destek bölgemiz olan 90 bölgesi en önemli destek noktalarını oluşturuyor. Bu bölgelerin altına geçişleri olmadığı sürece yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdürebilir. Fakat bu bölgelerin altına geçişlerden sonra tehlikeli durumlarla karşılaşma ihtimalini artıracağından dolayı 85-15 bölgesinde bulunan kesin stop noktasını önemsememiz gerekecek. O bölge altına geçişlerden sonra mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor veya en son olarak şu bölgede yapmış olduğu dip bölge olan 82 bölgesi en önemli destek noktası. O bölgelerin altına geçiş oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek yapmış olduğu dip bölge olan 60 bölgesine kadar devam edebilecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşma ihtimali olabilir.
Doas grafiğinde şablon desteğinde tutunarak başlatmış olduğu tepkisel hareketle bir önceki stop noktamız olan 278 bölgesi üzerine tepkisel hareket oluşturmuş ve o bölge üzerinde kapanışları devam ettirerek ara direnç bölgeleri olan 288 ve şablon bölgemizin üst noktası olan 295 bölgesine kadar bu tepkisel hareketi devam ettirebilir. Daha sonra bir önceki kesin stop bölgemiz olan 303 bölgesini test etse de üzerine çıkışları sağlayıp devam edebilecek yükselişte 315 bölgesindeki yakın hedef bölgemize kadar devam edecek bir tepkisel yükseliş durumunu oluşturabilir. Fakat 315 bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturmayacağından dolayı bu ara bölge içerisinde 315 ve yapmış olduğu dip bölge olan 265 bölgesi arasında yükselişleri tepkisel hareketli olarak devam ettirip güç kazanma durumunu sürdürüp daha sonra 315 üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini gerçekleştirebilir. Bu bölgede 295 bölgesi ve ara direnç bölgesi olan 285 bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadan oluşturacağı geri çekilme güç kazanma durumlarında yapmış olduğu dip bölge olan 265 bölgesinin altına geçişler oluşursa tekrar yarı yarıya stop bölgesi olarak 258 ve kesin stop bölgesi olarak da 250 bölgesini belirlemiş olduk. Bu bölgelerin altında geri çekilme güç kazanma durumları devam ederse derinleşerek 235 ve en derin düzeltme durumu oluşturacağı 200 bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşma ihtimali de oluşabilir. Ford grafiğinde belirlediğimiz 1000 bölgesindeki kesin stop bölgesine kadar geri çekilme durumunu oluşturmuştur. 1250 bölgesinden başlattıktan sonra bu bölgeden bir tepkisel hareket oluşturup yarı yarıya stop bölgemiz olan 1055 bölgesinin üzerine çıkış yaparak şablon bölgemizin ara direnç noktası olan 1095 bölgesinde direnç durumuyla karşılaşarak o bölgeye yakın bir şekilde haftayı kapatmış. Bu bölgede yukarıya devam edebilme ihtimalini oluşturabilmesi için öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz 1055'in ve ara destek bölgesi olan 1035 bölgelerinin altına geçişlerin oluşmaması gerekiyor. Bu bölgelerin altına geçişler oluşmadığı sürece bu tepkisel hareketi yukarıya devam ettirerek yakın hedef bölgemiz olan 1165'i ve şablon bölgemizin üst noktası olan 1190 bölgesini test edebilir. Bu bölgelerin üzerinde yapacağı kapanışlarla yapmış olduğu zirve bölgesi olan 1250'yi ve kanal bölgesinin üst noktası olan 1300 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Destek bölgelerimiz olan 1055 ve ara destek bölgemiz olan 1035 bölgelerin altına geçişlerden sonra 1000 bölgesindeki kesin stop noktamızı mutlaka takip edelim. O bölgenin altına geri çekilme güç kazanma durumları devam ederse kanal desteğinin alt bölgesi olan 900 bölgesine kadar devam edebilecek bir geri çekilme güç kazanma durumu ihtimali oluşabilir.
Karsan grafiğinde 16 bölgesinden başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu 11.50 bölgesindeki kesin stop bölgemizde sonlandırarak başlatmış olduğu tepkisel hareketi güçlü yükselişe çevirme ihtimalini oluşturduğu bir kapanışla haftayı kapatarak şablon bölgemizin ara direnç noktasına yakın bir şekilde kapatmış. 14.45 bu bölgenin üzerine devam edecek yükselişle şablon bölgemizin üst noktası olan 15 bölgesini test ederek yapmış olduğu zirve bölgesi olan 16 hedefimizi gerçekleştirme ihtimalini oluşturarak 17.50 hedefine kadar devam edecek bir yükseliş durumunu gerçekleştirme ihtimalini arttıran bir şablon durumunu oluşturmuş. Bu bölgede 15 bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadan oluşturacağı geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olarak 13 bölgesini, yarı yarıya stop bölgesi olarak 12.55 bölgesini takip edebiliriz. Bu bölgelerin altına geçişlerden sonra 11.50 bölgesi halen daha kesin stop bölgesi olarak takip edeceğimiz en önemli destek noktasını oluşturuyor. Otkar grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 580 bölgesindeki kesin stop bölgesinin altına geçişler oluştursa da hemen üstüne başlatmış olduğu tepkisel hareketle beraber yapmış olduğu zirve bölgesinin üzerine geçiş yaparak bir sonraki hedef noktamız olan 650 bölgesine yaklaştığını görüyoruz ve 650 hedefini gerçekleştirerek devam edeceği yükseliş durumunda kanal bölgesinin üst noktası olan 700 bölgesine kadar devam edebilecek bir yükseliş durumunu da gerçekleştirebilir gözüküyor. 650 bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadan oluşturacağı geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop bölgesi olarak 617 bölgesini, ara destek bölgesi olarak bir önceki hedef noktamız 600 bölgesi ve kesin stop noktası olarak da 580 bölgesini takip edebiliriz. Bu bölgelerin altına geri çekilme güç kazanma durumları oluşmadığı sürece artık otokarın 700 ve 1000 hedeflerine doğru giden süreci başlatma ihtimalini de oluşturmuş olabilir. Tofaş grafiğinde 325 bölgesinden başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu 290 bölgesinde sonlandırarak oradan başlatmış olduğu tepkisel harekette tekrar 325 bölgesini test ederek yeni bir zirve oluşumuyla haftayı kapattığını görüyoruz ve bu bölgede artık geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da yarı yarıya stop bölgemiz olan 307 bölgesinin altına geçişler oluşmadığı sürece bir sonraki hedef noktamız olan 350 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 365 bölgesine kadar devam edeceği bir yükseliş durumunu gerçekleştirebilir gözüküyor.
307 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişlerde tabii ki dikkatli olmamız gerekiyor. Tekrar 290 bölgesindeki kesin stop bölgesine yaklaşsa da altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Fakat 290 bölgesi altına geçişler oluşursa mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü geri çekilme güç kazanma durumunun öncelikle ara destek bölgesi olan kanal desteğinin alt bölgesi 275'i ve daha sonra da yapmış olduğu dip bölge olan 215'e kadar devam edebilecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşma ihtimali de oluşabilir gözüküyor. O yüzden burada 307 bölgesi altına geçişler oluşursa dikkatli olalım. 290 bölgesi altında da stop durumunu değerlendirelim. Türk Traktör grafiğinde 1050 bölgesinden başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu 915 bölgesinde tamamlayarak oradan bir tepkisel hareket başlatıp bir önceki kesin stop bölgemiz olan 960 bölgesinin üzerine bir tepkisel hareket oluştursa da o bölgeden tekrar bir geri çekilme durumuyla haftayı kapatmış. Bu durumda 935 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop noktamızı mutlaka takip edelim. O bölge altına geçişlerden sonra 915 bölgesindeki kesin stop bölgemize gelen bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşırsak stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü geri çekilme güç kazanma durumunun kanal desteğinin alt bölgesi olan 850 bölgesine ve daha alt desteklere de devam etme ihtimalini oluşturacağı bir şablon durumuna dönüşebilir. Bu bölgede 935 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler oluşmadan yapacağı tekrar tepkisel hareketlerde 960 bölgesindeki bir önceki kesin stop noktamızın üzerine çıkışları sağlayarak şablon bölgemizin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 985 bölgesine kadar tepkisel hareketler oluşturabilir. 985 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yakın hedef bölgemiz olan 1010 bölgesini test edip 1010 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla tekrar yapmış olduğu zirve bölgesi olan 1085 bölgesine kadar devam edecek ve o bölge üzerinde yapacağı yükselişlerle de yeni zirve durumlarını oluşturacak yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir.